Hepinize merhaba kankslar. Bugün sizlerle muhteşem bir Rebuild ile birlikteyiz. Alex Teixeira'lı, Michy Batshuayi'li Beşiktaş Rebuild'i geldi. Yanımda otuz sekizlik ablam Rimen ve sponsorumuz Draconis Patch.
Merhaba Gaylers.
Mükemmel bir patch yapmış. Kendilerine de buradan teşekkür ederim. Ee, evet hoş geldin Rimen.
Ama Wellington'ı unutmuşlar abi. Onu söylemeyi unutma.
Ha, olsun olsun.
Wellington nerede?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten oraya bir takviye yaptık. Kadromuzu da gösterelim beyler.
Hemen aynen güncel kadromuza bakalım.
Batshuayi, Teixeira, Hutchinson, Sosa, Ghezzal'in, Kudu, Vida, Marcelo'yu aldık. Yine eski takımına yuvaya döndü. Rozier, Mert ve Gulam'ı aldık sol beke beyler. Bu sezonu böyle geçireceğiz. Bakalım takım ne yapacak, ne edecek, nereye gidecek. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz bu arada. Bakalım orada neler yapacağız. Merakla bekliyoruz yani açıkçası arkadaşlar. Şimdi hemen Rimen'e geçelim. Onu da kalın. Sendeyiz.
Ee, ben de arkadaşlar Andersen'i aldım Crystal Palace'tan. Oğuzhan'ı verip üstüne on altı milyon sekiz yüz bin euro verdik. Ee, genç bir oyuncu. Gelişimini sağlayacağını düşünüyorum. Onun haricinde de Arteaga'yı aldım. on iki buçuk milyon euroya sol bek pozisyonu için. Ee, şimdi hemen kadroda dizilişimi, yedeklerimi vesaire göstereyim sizlere. Benim de dizilişim bu şekilde. Andersen yetmiş yedilik, daha yirmi dört yaşında. Ee, Arteaga da yirmi bir yaşında, yetmiş dörtlük. Yedek kulübümüzde bu şekilde.
Hı hı.
Ee, bu sezon bakalım ne yapacağız. Onun haricinde şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Ee, belli bir şey var. Şimdi istatistik var. Birinciliğe, ikinciliğe göre belli bir transfer bütçesi eklenecek. Onu zaten sezon sonunda daha detaylı bir şekilde açıklayacağız.
Evet, evet açıklarız. Evet, o zaman arkadaşlar biz hemen seriden simüleye geçiyoruz zaten klasik bildiğiniz gibi.
Şimdi istersen
Sezon sonuna gideceğiz. Bakalım kim ne yapmış, kaçıncı sırada bitirmişiz göreceğiz. Orada görüşürüz. Simüleye geçiyoruz.
görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ligin sonuna geldik. Ee, görüyorsunuz Haziran'dayız. Hiçbir şeye bakalım ne oldu, hiçbir şey bilmiyoruz şu an. Ne bitti, ne geldi. Ligde oh my goodness, dördüncü olmuşuz.
Oo, Galatasaray neredeyse yüz puan. Ne bu anasını satayım?
doksan sekiz puan mı? Oha lan.
Çok O P bir şey galiba ya bu.
Kanka ama sürekli bu rebuild'larda Galatasaray'ın birinci olması ne? Ben anlamadım yani.
FIFA yirmi ikide bunu dengeleyecekler. Ben bunun bildirimini aldım. Ama gerçekten hani her rebuild'de ilk sezonlarda Galatasaray domine ediyor.
Kanka Fener nerede mesela?
Anlamsız bir şekilde.
on dördüncü.
Oğlum Fener'de gerçi santrafor yok abi. Ali Koç! Santrafor lazım.
Buradan seslenelim Ali Koç'a da.
Kanka Avrupa'ya mı gidiyoruz galiba? Aynen. İlk beş Avrupa, birinci Şampiyonlar Ligi. Neyse, Avrupa abi. Avrupa. Avrupa Kupası abi.
Tecrübelendik abi.
Tecrübelendik abi.
Ama bütçe anlamında nasıl bir şey yapalım?
Bakarız ona.
Yani şöyle,
Onu şimdi konuşuruz bir. Geçelim. Bakalım şimdi lige baktık beyler.
tamam.
Gol krallığına bakacağız da sanmıyorum bir şey olacağını. Oy, Teixeira yirmi dört gol.
Oo.
Gol kralı Alex Teixeira.
Oha lan. Batshuayi bile on dört gol atmış lan.
Aynen Teixeira beyler, inanılmaz. Asist krallığında N'Koudou yedi asist.
Allah.
İbne N'Koudou gitmeseydin benden sezon başı arada kaçtı beyler bu arada. Galatasaray'a kaçmış.
<laughs>
Yere aldık hemen.
Şöyle şimdi senin çarlar hem gol kralı hem asist kralı oldu. elli milyon euro oradan geldi bir kere. Senin notunu alayım ben hemen.
Kanka hemen dur şimdi onu al sen, kadro merkezine bakayım ben. Şuradan istatistiklere girelim. Gel bakalım.
Geç şöyle abi istatistiklere.
yirmi dört gol sekiz asist. Batshuayi on dört gol beş asist.
otuz iki milyon da buradan geldi. otuz iki milyon da buradan aldın abi.
on dört gol beş asist. N'Koudou on bir yedi. Gezal bir şey yapamamış ya. üç gol atmış sadece.
Evet. Ama maç oynamamış Gezal çünkü. kırk maça çıkamamış.
yirmi, yirmi beş maçta iyi bence ya.
Form tutmamış. Ama şöyle bir şey, o yirmi beş maçın mesela kaç tanesi ikinci yarı girmiştir?
Souza niye kırmızı ya? Mert on maçta gol yememiş sadece. İğrenç bir istatistik bence.
Aa, oradan da on milyon geliyor ama. Şu an senin toplamda doksan iki milyon euro gelirin var.
Tamam abi, o da güzel. Güzel. Şu oyuncuların o son bir overall'ına bakalım. İyi bak, hepsi artıda ha. Güzel. Beğendim bunu bak. Batshuayi yetmiş yedi, Teixeira seksen olmuş. Güzel, buralara takviye yapmayız seneye. Hutchinson'ın yerine bir takviye gerekiyor gibi ben onu sezdim ben. Ne düşünüyorsun? Bir sene daha sanki bir Mert'le gidilir gibi ya.
Yani şu anlık şöyle bir şey. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptın abi?
Aa, ona bakmadık doğru.
O muhteşem gruptan.
Dur bakalım. Ona bakmadık. Doğru dedim bak. Sanmıyorum bir şey olacağını da <laughs> o yüzden hiç. Oo, Paris iki sıfır yenmiş.
Paris Saint-Germain kazanmış.
Aa, benim grubumdan birinci olmuş.
Oo.
O gelir mi bir şeyler be?
<laughs> O kadar da değil abi. O kadar da değil abi.
Bu ne oğlum? Bir puan kanka. üç gol atıp on üç gol yemişiz.
Ya abi oradan da bir milyon geldi. <laughs> doksan üç milyon.
Abi bu, bu ne abi? Şey gibi caminin önünde dileniyoruz sanki. Neyse anla ki abi. Bizde durumlar böyle. Şimdi Rimen'e geçiyoruz kankslar.
Deyiz kanka.
Evet arkadaşlar, şampiyon takımı hazır mısınız? Ve karşınızda.
Oha sen de dördüncü bitirmişsin lan.
Oha lan harbiden. Sen kaç puanla bitirmiştin bu arada?
yetmiş beş mi yetmiş altı mı ne?
En çok gol atan en az gol alakası bile yok. Neredeyse eşit.
Ya ona ben zaten bakmadım dördüncü bittik diye de.
Hemen şuradan ben şeye de bakayım. Şampiyonlar Ligi'ne. Oo, bizde de Paris Saint-Germain.
Oo burada da Paris kazanmış. Oğlum Paris'e bak.
Abi ben sıfır puan almışım. Oradan para gelmiyor. Lan bari bir milyon iki milyon.
Kanka sanki bana çok büyük bir şey geldi de.
Dayı bir milyon maaş bütçesine eklersin yani. Topal için zaten bu.
Topal için bir transfer <laughs> teklifi <laughs> gönder onu ora.
Evet, sizin ekranlarınızda göndereyim arkadaşlar. German Lens bunu da gönder abi.
Lens'i de gönder kanka.
Şimdi bakıyoruz gol krallığında. Abi ismimiz yok.
Aa. Oğlum Ljajic'i Galatasaray'a mı sattın?
Aynen.
on üç gol atmış lan.
Abi şuraya bizden giden... Oo, Balotelli'yi kestim mi yalnız?
on üç gol aynen. Kestim.
Alex Teixeira bende on iki gol atmış. Bana bozuk Alex Teixeira bana.
Kafi. Kafi diyelim.
Ama bende yirmi sekiz maça çıkmış.
Aynı yerde bitirdik oğlum.
Ama bende yirmi sekiz maça çıkmış. Sende kaç maça çıkmıştı bir bakar mısın hızlı?
kırk.
Abi bak belki ben de gol kralı olurmuş ya. Niye ben de istikrar bozulmuş? Sakatlandı falan galiba.
Sakatlanmış olabilir aynen. Bak sende de aynı.
İyi bari.
Artı beş falan.
Aynen bende de artılar gelmiş.
Artılar falan.
Hemen şöyle istatistiklerime bakıyorum.
on üç, on beş milyon geldi kanka.
on beş milyon euro. Ee, sana bakayım.
Kalecin kaç gol yemedi? Kalecin oradan da bir Mert ne yaptı?
on bir. on bir milyon da buradan.
Ah be, al o bir milyonu kapattın işte.
on,
Şampiyonlar Ligi'nin.
on beş artı on bir yirmi altı milyon euro. Ee, başka bir şey kaldı mı bakmadığım diye düşünüyorum arkadaşlar.
Bir kadroya bak neye takviye yaparsın sen bir. Bak bakayım. Bir ağaç insana yaparsın bir tane.
Şimdi ben otuz milyona yuvarladığımız zaman benim bütçeyi.
Bir tane orta sahancı alabiliyorsun.
<laughs> Ama işte gidenler gelenler falan ayarlayacağız biz.
<laughs>
Fikret Ormanlık modunu açacağız.
Aynen beyler.
Bakalım oradan. Ben kafamda çok üç ince transfer var.
Çok ince hesaplamalar yapacağız.
üç bölgeye yedek de olmakla birlikte dört transfer yapabileceğimi düşünüyorum. Yaklaşık bir elli altmış milyon euro bulabilirsem. Yani otuz milyonu zaten var. Bir de otuz milyon oyunculardan gelirse bakalım. Bu arada sezon sonunda bir bütçe verecekler. Onu da ayrıyetten üstüne ekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman üstüne koyacağız o bütçenin üstüne.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biz transferleri yapacağız.
Diğer sezona geçiyoruz hemen.
Evet, diğer sezonda size kadroları göstereceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Eee, geldik. Buradayız. Transferlerimizi yaptık ve yeni sezona başlamak için sizleri bekliyoruz. Şimdi transfer geçmişinden yaptığım transferleri göstereceğim. Buradan kulübüme girdim.
Bunlar giden oyuncular. Kavaç'ı kiralık, Hasic'i kiralık gönderdik. Kenan'ı sattık. Henderson'ı aldık beyler. kırk dört milyon artı Mert Günok <laughs> üstüne güzel bir kaleci aldık.
Oo, Mert, Mert'ten vazgeçmişiz.
De Domagoj Vida'yı sattık. dokuz buçuk milyona. Salih Uçan'ı sattık. Ve büyük bir stoper aldık. Kimpembe.
Oo.
altmış bir milyon euroya. Bakalım neler olacak ve çok genç bir yetenek. Henüz daha on dokuz yaşında. Tonali'yi aldım. Yani gelişeceğini umuyorum ve overall da güzel. Yani bakalım Oğuz Yakup artı otuz milyon verdik. Bakalım beyler neler olacak. Hemen son kadro durumunu da gösterip Rimen'e geçelim. Evet, kadro bu şekilde. yetmiş sekizlik gördüğünüz gibi Tonali, Kimpembe, Henderson bu şekilde devam ediyoruz. Yedeklerde de zaten iğrenç insanlar var. Bir de Şabova aldım. Bu da genç.
Ha. Saç stili falan tehlikeli topçulara benziyor.
Bakalım. Bakalım neler yapacağız şimdi. Hemen Rimen'e geçelim. Onu Rimen sendeyiz.
Evet abi ben şimdi göstereyim hemen size kısaca. Şuradan kulübüme geleyim. Ben Douglas'ı sattım.
Oo.
N'Sakala'yı sattım.
Agu kim ya?
Sol bek aldım bir tane. Bu yedek sol bek hatırladığım kadarıyla.
Ha öyleli. Tamam.
Ee, bir tane M D O aldım genç. O da Berne'de. Hasic'i verdim üstüne iki buçuk milyon euro.
Hmm. O iki buçuk milyon Asiç diyorsun. Tamam.
Ee, sol orta saha yedek aldım.
Oo, Avuçoçiye.
N'Koudou'nun yerine. Bu da on dokuz yaşında yetişir. Ersin'i kiraladım Brighton'a.
Ersin kiralık gitmiş.
Ee, kaleci aldım genç.
Bodart. Oo güzel.
Üstüne Rıdvan'ı verdim. Biraz şey oldu, üzücü oldu ama
Rıdo'yu aynen. Rıdo'yu vermen bir tık.
yani yapacak bir şey yok. Yani Rıdo kalsaydı iyi de.
Bu kim lan?
Bu da yedek orta saha.
Ait El Hadiş.
Afgan arkadaş. Ee,
Oo Abraham diyorsun.
Kaylar'ın artı kırk buçuk milyon euroya da ben Santrafor'a verdim. Yani çünkü ben sen biraz daha Batshuayi'den verim aldın fakat ben alamadım geçen sezon. O yüzden dedim ki Abraham
Ya çok da verim alamadım aslında. Yani bakarsan totalde on on iki gol falan attı ama yani Batshuayi yani belki dedim bu sene olur dedim.
yok tabii.
O yüzden satmadım. Yoksa vardı aklımda da.
Ama sen o doğru ya, sen ALEX Teixeira'dan aldın ben pardon onları karıştırdım.
Aynen.
Sen de alamadın Batshuayi. Ben Batshuayi'yi beğenmedim Rebuild'de. Ondan dedim bir Abraham takviyesi yapayım golcü olarak.
Ben bir, bir sene daha vereceğim ya şey Batshuayi'ye. Tolerans göstereceğim ona.
Ben yedeğe, yedeğe çektim onu satmadım da. Adams'ı aldım defansif orta sahaya on sekiz buçuk milyon.
Aa, tamam.
Stoper aldım. Traore'yi verip on bir milyon üstüne.
Tamam.
Ee, Kenan'ı verdim. Bir tane daha defansif orta saha aldım. Bu kadar.
Bravo.
Hemen sizden de kadromu göstereyim arkadaşlar.
Okey. Tamamdır. Hemen son durumu da göster. Bir sonra simüleye geçelim. Andersen, Bodart, Ayer.
Ee, on birimiz de bu şekilde.
Geçen seneden bir Artega, Roje, Gezal, Teixeira bir de N'Koudou var. Aynen.
Bir de Rozier. Rozier'i satmadım.
Tamam Roje'den aynen.
Güveniyorum ona çünkü iyi oynuyor. Yedeklerde de eski oyunculardan Vida, Batshuayi ve Mert Günok var. Diğerleri kendi aldığım yine genç yetenekler.
Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi hemen simüleye geçiyoruz. Simüleden sonra bakalım sezon sonu ne yaptık. Bu sene ikimiz de U E F A'dayız bu arada. U E F A'da ne yapacağız o da önemli. Bakalım neler olacak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Sezon sonuna geldik. Daha hiçbir şeye bakmadık. Şurada bir kupa maçı Fener'i yendiğimiz gözüküyor ama. Bakalım.
Kupa alınmış, ziraat alınmış.
Oy, ligde birincilik. Hemen bakalım. Evet, yüz bir gol. Şey yüz bir puan pardon.
En az gol, en fazla gol. elli elli yüz.
Yok, en az en az gol değil kanka. yirmi dokuzda Galatasaray var.
Yani elli mi?
Aynen. doksan üç gol atmışız.
Şu an ben o sıra not alıyorum diye senin şeyleri, istatistikleri sen göster.
Tamam. Altay üçüncü olmuş. Adana Demir beşinci. Kimler düşmüş? Sivas Mivas. <clears throat> Tamam, burada böyle. U E F A'da ne yaptık acaba? Lyon kazanmış. Son on altıda mı elenmişiz biz? Aynen. Son on altıda Sociedad'a elenmişiz.
Vefa canavarı. Sociedad.
Tamam.
Finalde kim kazanmıştı?
Lyon. Türkiye Kupası'na bakalım. Ve evet. Türkiye Kupası'ndan Fener'i yenmişiz dört bir.
Final geldi.
Güzel. Bir gol krallığına bakalım var mı? Teixeira otuz gol. Of. Ne düşünüyorsun?
yüz gol mü oğlum? on bir gol fark atmış ya Valencia'ya.
Asist kralı Gezal. Dayı Gezal'dan da asist kralı. Sadece Süper Lig'e bakıyorum. Türkiye Kupası'yla U E F A'yı boş ver zaten, onlara bakmayız. Oradan baktığımız yeterli. Hem gol krallığı var hem asist krallığı var.
Aa, bir de şey var.
Bir de kadro listesine girelim.
Kim ne yapmış?
Bakalım aynen öyle. Ne yapmış? Batshuayi gitmiş bu arada. Onu kestim.
Larin mi sen de santrafor oynadın?
Yok gitmiş. Kiralık dönemi bitti ya.
Aa,
İstatistiklere geleyim. elli bir gol. on bir asist mi? Oğlum bu Teixeira ne? otuz otuz gol ligde, dokuz gol Şampiyonlar Ligi'nde, on gol Türkiye Kupası'nda, iki gol U E F A'da.
ALEX TEİXEİRA.
Üf, elli bir. Kaç yapıyor kanka? altmış iki mi?
Aynen, ben notunu aldım dayı.
altmış iki milyon da buradan geldi.
Önümüzdeki sezon, önümüzdeki sezon üç yüz altmış iki milyon euro e, şeyin var.
Bütçem var. Güzel güzel, o parayla fena oyuncular alırız beyler.
Aynen.
Tamam dayı, bu kadardı. Şimdi hemen sana geçelim. Sana bak. Oo, sende de bir kupa gözüküyor.
Evet, biz de Galatasaray'ı dörtlemişiz arkadaşlar. Ve ligde on sekiz puan fark.
Of, ligde birincilik.
En çok gol, en az gol olmuşuz.
Oo.
Hemen onu
A yirmi sekiz yirmi sekiz aynen. Galatasaray'da yirmi sekiz. Sen de.
e,
<clears throat>
şöyle bir de lig şampiyonluğu bir yandan onların notunu alayım hızlıca.
Evet evet, al kanka.
U E F A'ya bakalım.
U E F A'da ne yapmışsın? Şampiyon.
Kulüpten lider çıkmışız.
Tamam geç.
Elemelerde neredeydi lan?
Montpellier geç.
Montpellier'i yapmışız. Son on altıda Porto'ya ya üç iki bize.
La Porto'ya elenmişsin, normal. Porto finale kadar çıkmıştı ya.
Göstereyim.
Atletico kazanmış.
Atletico Madrid U E Fa'yı kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ne de Liverpool kazanmış arkadaşlar. Hemen gol kralına bakalım. Gol krallığında bende de Teixeira.
Öf Teixeira. Ama yirmi bir gol atmış sende. Asiste kim var?
Ben onu da bakalım. Onda da Teixeira.
Teixeira üf. Çok iyi iş çıkarmış Teixeira ya.
Ee, Ziraat, Ziraat,
Geç zaten ona, ona bakmaya gerek yok.
Ziraat şampiyonluğunun da şeyini yazdım.
Aynen onu da gördük. Kadro listesine bakalım.
Ee, son olarak bir de kadro merkezine bakalım.
otuz iki gol, on beş asist. kırk yedi.
elli yedi. kırk yedi mi? Aynen kırk yedi pardon.
kırk yedi aynı.
kırk yedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bamba da güzel oynamış. yirmi altı. Aa bak bu daha fazla mı? otuz altı. Aynı yine kırk iki yapıyor. Yok kırk üç yapıyor.
kırk, bak kırk üç.
Bende Bamba lider.
kırk üç o zaman aynen Bamba. Nasıl oluyor ya? Hayır. Olamaz ki kanka.
Pardon lan otuz. Benim abi bir dakika. on beş, otuz iki, kırk yedi, otuz altı, yedi daha kırk üç işte dayı.
Tamam kırk yediye kırk üç kanka zaten.
Ha, tamam ben onu kırk iki olarak saydım da pardon beyler. Gece saat ikide çekiyoruz videoyu. Şey kalmadı. Şimdi ben de hemen kendi toplam bütçemi size söyleyeyim. Ondan sonra transferlere geçip şey yapalım. Ee, iki yüz milyon, üç yüz milyon, üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz doksan yedi milyon da bana gelmiş. Benim çünkü şeyden dolayı e, en az gol da elli milyon geldi ya.
Aynen aynen.
Oradan fazla fark var. Şimdi biz bu bütçelerle bir transferleri yapalım.
Evet beyler, sonra yine yeni sezonda bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız, ligde ne yapacağız. Yeni transferlerle görelim. Arkadaşlar transferlere geldik.
Ben eee Forvet'e Martinez'i aldım. yüz kırk beş milyon artı Teixeira'ya verdik.
Bu param lan.
Çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Dele Alli'yi aldım. Meo'ya altmış beş milyon ve Kounde'yi aldım stopere. Bu da çok iyi bir e, transfer oldu bence. Sağ orta sahaya da Chiesa'yı aldım. Yaptığım transferler bunlar. Bir de yedek oyuncu olarak Chalobah'ı aldım. Bu kadar benim transferler. Kadronun son durumu da bu şekilde beyler. Martinez, Alli, N'Koudou, Chiesa, Kounde. Zaten bunlar vardı. Ve Chalobah'ı şöyle koyduk mu tamamdır. Şimdi Rimen'e geçelim. Rimen bakalım.
Ee, ben Teixeira'yı sattım. yirmi sekiz milyon artı Maroni'ye. Maroni boş bir çar yani. Genç bir çocuk. Onu aldık. Ee, kaleye ben iki tane tecrübe. Çünkü takım gençlerden oluşuyor. Biraz hani abilik yapsın, şey yapsın diye, liderlik yapsınlar diye.
Aynen.
Hem bir kaleye bir tane de orta sahaya. Ee, otuz iki yaşında Szczesny ile Müller'i aldık. Rafinha'yı aldım Ghezzal'ın yerine. Aslında Ghezzal iyi iş çıkarıyordu ama dediğim gibi bu sezon şampiyonlar,
Ben de Ghezzal'ın yerine ya aynen.
Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Ee, yani iyi bir kişi lazım oraya diye. Son olarak da stopere en çok parayı harcadım.
Hmm,
Diaz, Ruben Dias'ı aldım. yüz elli milyon euroya Manchester City'den. Ee, hemen kadromu da göstereyim sizlere. Ee, kadromda karşınızda.
Abraham, Müller, Rafinha, Szczesny. Güzel ya. Stoper.
Yedeklerde şu anda aynen stoperimiz yedek kalmış.
Stoperi oynat ama. Almışsın oynatmıyor.
Pardon, şunun yerine oynayacak. Onda Volker kim ya? Böyle oldu benim kadroda. Benim aktaracaklarım bu kadar.
Tamamdır o zaman hemen simüleye geçelim. Sezon sonu görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Sezon sonuna bakalım ne oldu ne bitti bilmiyoruz. Hemen girelim. Ligi almışızdır büyük ihtimal. Aynen. Almışız ligi.
yüz elli.
Ligi almışız. otuz bir gol.
En az gol, en çok gol.
Aynen. İkisi de bende. doksan yedi puan.
yüz milyon. Gol kralına bakalım abi seriden.
Pardon yanlış oldu.
Ya da dur şeye de bak.
Kanka dur. Türkiye Kupası'na bakayım. üç bir yine Fener'i yenmişiz.
Ziraat Kupası elli milyon.
Şampiyonlar Ligi City kazanmış. Fuk. Gruptan birinci çıkmışım.
O Juventus'un olduğu gruptan Leipzig'e gelmişti.
Leipzig'i yenmişim.
Gelen takıma bak.
Real Madrid mi?
Aga be.
Neyse beyler, bir dahaki seneye artık be.
Şimdi gol krallıklarına bak dayı. Üçüne de bak bu arada. Ziraat'a da bak. Oradan da para geliyormuş.
Öf.
Oo. Ne yapmışsın oğlum sen?
<laughs> Dele Alli ile Martinez'e bak.
Gol kralı.
Tonali asist kralı. Kanka burada.
Asist kralı var mı?
Aynen.
Ziraatte.
Larin mi? Ne bak. Kanka Ziraatı boş ver ya.
Oo, bizim öyle dayı var var.
Salla Ziraatı.
Şampiyonlar Ligi'ne de baksana oğlum, belli mi olur?
Ya yok, nereye bakacağım kanka, hiç gerek yok. Direkt kadro listesine geçtim.
Tamam hadi hadi. İstatistiklere geçiyorum.
otuz altı gol on dört asist.
otuz altı artı on dört elli.
elli.
Hemen söylüyorum bütçeni de. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz yetmiş milyon.
dört yüz.
yetmiş milyon euro.
Tamam kanka, hemen sana geçelim. Bizde durumlar böyleydi beyler.
Bana.
Kanka geldik.
Geçen sene spoiler olduğu için arkadaşlar bu sefer UEFA finalini göstermiyor galiba. Hadi bakalım bak. Ne yapmışız? Üf.
Ne lan öyle.
Ne oğlum?
En çok gol en az gol yine sende.
yüz elli milyon artı yüz. Tamam, burayı yazdık. Ziraata bakalım.
Heh.
Ananı ya.
Galatasaray elinden almış kanka kupayı.
E, elimi de götürdüm yazmayı biliyor musun? O kadar emin gidiyordum bile.
Gol krallığı.
Şampiyon heyecanı.
Ha, Şampiyonlar Ligi aynen pardon. City oha, City'ye bak.
Dedi City almış.
City'deki bütün topçuları alacağım bu arada.
Abi şuraya bak, şu grup ikinci çıkmışım.
Of, güzelmiş bu arada. Son on altı.
on altı.
Güzel.
O geçmiş. Çeyrek final. Abi City şampiyon gelmiş bir karşıma.
City şampiyon. Aynen kanka anla ki.
Ama gol krallığına bakalım. Umarım gol. Ha, Abraham.
Abraham.
Gol krallığı kaçtı? otuz.
Tıkla kanka, asiste de girelim oradan.
Abi bu asiste de
Andrao.
şu ziraatten bari şey yapalım da. Of Bamba asist kralı. Kaç milyon geliyor asist kralı? on milyon. Bu ne oğlum? Verme daha iyi.
Kanka o yüzden şey yapmayalım dedim ya.
Gol kralı yirmi milyon.
Tamam al oradan da otuz al. Benden de elli gelsin, al yüze tamamla kanka.
Ve hemen şeye de bakalım. Oyuncularımızın toplam istatistiğine. Bu arada Abraham doksan overall'a gelmiş arkadaşlar neredeyse. Andrao da aynı şekilde. Rosie'yi gördünüz mü? Görmediniz bence.
otuz iki gol on üç asist.
otuz iki var. beş milyon.
Kaç? kırk beş aynen.
Oğlum ben, sen hep beni şeyde geçiyorsun ama.
Kanka yapacak bir şey yok.
İstatistikte. Senin oyuncular biraz daha istekli oynuyor. Ne diyorsan artık onlara.
iki yüz elli, üç yüz, üç yüz otuz, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz seksen milyon da bana.
Evet beyler. Bu sezonun da sonuna geldik.
doksan milyon fark var.
Diğer seneye geçiyoruz. Artık aldık aldık diğer sene. Alamadık. Büyük ihtimal videonun sonu gelecek.
Alamadık Beşiktaş'ı iflas arkadaşlar. Benim iflas videosunun ikincisi geliyor olabilir. Onda yine benim çekelim.
Hemen diğer sezona geçiyoruz beyler. Evet arkadaşlar, merhabalar. Hoş geldiniz öncelikle. Kaldığımız yerden devam ki. Şampiyonlar Ligi'nde finale geldik beyler. Şampiyonlar Ligi'nde finale geldik. Simüleyi bilerek durdurduk. Bu maçı görün diye, ne olacak ne bitecek diye. Şampiyonlar Ligi'nde finale geldik.
Uzun uğraşlar sonucunda beşinci sezonun sonunda.
Şimdi aynen aynen öyle. Ee, şimdi kadromuzu düzenleyeceğiz. Kimi oynatsam, kimi oynatsam. Chiesa kırmızı yemiş zaten. Sancho, Rashford, Foden, Martinez. Hadi beyler ya, kazanırız. Kadroyu böyle çıkacağım bu arada. Donnarumma oynasın. Çok, çok sıkıntılı oldum şu an ya. Kunde munde. Yener miyiz lan Rimen? Ne diyorsun?
Yani Barcelona boş takım bu arada, baksan kimse yok.
Kanka ne kimse yok.
Pogba, kimse yok. Diego, Dembele, Maximilian, Haaland, Lukaku.
Haaland, Lukaku. Beyler simüleyi yapıştırıyorum. Hadi bakalım.
Ben bakalım.
Ya hak. Hayır.
Haydi. Penaltılarda da elenmezsin ya.
Hayır. seksen birde yemişim.
Harbiden iki birde seksen.
Ya beyler. Reva mı şimdi bu?
Hemen istatistiklere bakalım bence.
Yine alamadık. Yine alamadık. Dayı istatistikleri geçiyorum da.
Ha, gerçi parama şey puan falan hesaplamıyorduk.
Sana geliyorum.
Tamam, bana geldi.
Sana ne?
Muhtemelen için bir şey soruyorlar. Şöyle bir cevap verelim. Bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Saçlarım beyazladı. Buraya geldiğimde Yağız delikanlıydım. Şu an aleme bakın. Başka soru almayacağım gençler.
Atletico'nun kadroyu görmek istiyorum ya bu arada.
Bakıyorum şimdi beyler. Kadromuz bu şekilde.
Felix, Pogba, Koke. Kanka yenersin. Bunlar kim? Zeki Çelik oynuyor sağ bekte ya.
Abi dayı Gnabry, Pogba, Joao Felix.
Bu ne oğlum? Hepsi doksan sende lan. Kanka yendim bu arada. Geç bakayım.
Ee, sağanak yağışlı kahretsin ya. Kane'in yağmura zaafı var. Hayır.
Onunu satayım. Uzatmalarda Ortega kırmızı yemiş.
Beyler. Böyle işin içine sokayım ben.
Beyler, yapacak bir şey yok. <laughs> Şampiyonlar Ligi'ni ikimiz de finalde kaybettik.
Gerçekten çok üzüldüm şu an ya. Abi benim karşıma çıkan finale bak.
Aman Allah'ım.
Zaten ne varsa bu belalar yüzünden geldi başımıza.
Ya
Türkiye Kupası.
beyler.
Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu işte.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Rimen, ağzına koluna ona sağlık kanka da. Şu finalde kaybettiğimiz ikisini de harbi koydu be.
Vallahi bugün uyuyamayacağım büyük ihtimal.
Harbi koydu yani. Neyse beyler, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki Rebuild'de görüşmek üzere. Onu da Rimen'in kanalına gideriz. Rimen'in kanalına da abone olup like atmayı unutmayın videolara. Onun kanalı da yukarıda paylaşırız.
Bildirim çanını açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın beyler. Böyle bir final yakışmadı.
Vallahi. Atletik.